Bilmiyorum.
Ama ne yazık ki Türkiye'de 2002'den bu yana muhalefet böyle bir tarz benimsedi ve bu yıkıcı siyaseti her fırsat bulduğunda göstermekten çekinmedi. Türkiye gerçekten 2002 sonrasında çok büyük bir değişim yaşadı. Ve bu değişim Türkiye'nin kapasitesini büyüttü. Türkiye hem ekonomide çok ciddi bir kapasite arttırdı, hem dış politikada çok ciddi bir kapasite arttırdı ve bu ikisinin birlikteliğiyle birlikte Türkiye bir bölgesel güce dönüştü. Türkiye bölgesel güce dönüştükten sonra bölgesindeki pek çok krize müdahil olmaya başladı ve bu da onu küresel alanda sözü dikkate alınan bir aktöre dönüştürdü. Ve Türkiye şu an itibariyle bölgesel bir güç olarak küresel bir güç olma mücadelesi veriyor. Bunu yaparken bir taraftan elbette içeride çok ciddi dönüşümler, yapısal dönüşümler meydana getirdi. Bu yapısal dönüşümlerin gereklerini yerine getirdi ve makro projelerle, mega projelerle ülkenin görünümünü değiştirdi, yüzünü değiştirdi. Toplumun devletten beklentisi, siyasetten beklentisi arttı. Baktığınız zaman toplumun geçmişte siyasetten beklentisi, 2002 öncesinden bahsediyorum, bugünkü gibi değildi. Bu anlamda baktığınızda AK Parti bu bahsettiğiniz aktörlerin hiçbiriyle yarışarak bugüne gelmedi. Kendisiyle yarışarak bugüne geldi. Bugün de kendisiyle yarışıyor aslında. Dikkat edin, AK Parti'nin projeleri var ve bu projeler karşısında muhalefetin tutumları var. Yani bir yapıcı siyaset yok. Muhalefetin Kanal İstanbul yerine benim projem budur diye bir sözü yok. Kanal İstanbul'a ihtiyaç yok diyor, bırakıyor. Çanakkale Köprüsü israftır diyor, bırakıyor. Peki Çanakkale Köprüsü hangi ihtiyaca karşılık geliyor? Bu o bölgeye nasıl bir kalkınma hamlesi olarak geri dönecek? Ve bu anlamda baktığınızda Türkiye'nin gelişmesine, kalkınmasına sağlayacağı katkı nedir? Bunlar nasıl ikame edilecektir? Bunların cevabı yok. Ya da diğer taraftan baktığınızda yerli otomobili durduracağım deyip işte BMW fabrikasını övmek neyin nesidir? Bu aslında çok bariz bir şekilde ortada. Burada amaçlanan şey şu: Türkiye bu büyümeyle beraber bir bağımsızlaşma sürecini de yaşadı. Başardı. Yani Türkiye baktığınız zaman bugün itibariyle bu mega projeleri konuşuyor ve mega projelerle birlikte yerli büyük projeleri konuşuyor. Bu aynı zamanda Türkiye'nin hem dış politikada hem ekonomideki bağımsızlaşmasının bir göstergesi. Burada baktığınız zaman onların yerine biz onları yapmayacağız, bunları durduracağız denen ne varsa bunlar Türkiye'nin yerlileşmesine hizmet eden projelerdir. Türkiye'nin bağımsızlaşmasına hizmet eden projelerdir. Onları durduracaksınız. Türkiye şu an itibariyle baktığınızda enerjide çok önemli hamleler yapıyor. Enerjide Türkiye'nin yaptığı hamleler Türkiye'ye çok ciddi mesafe kazandıracak olan projelerdir. Emin olun şu an itibariyle bu aktörlerin hepsi bundan çok ciddi rahatsızlık duyuyorlar. Neden? Çünkü Onlara alan açan, dışarıdan onlara destek veren aktörler bundan rahatsızlar. Bakın Batı medyasını siz de takip ediyorsunuz, hepimiz takip ediyoruz. Batı medyasında bu aktörler nasıl yansıtılıyor? Erdoğan'ın karşısındaki aktörler olarak. Fark etmiyor adları. Erdoğan'ın karşısında yer alan bu siyasi aktörler onlar için kıymetli. Neden? Çünkü Erdoğan'ı yerinden edecek olan aktörler. Etmesi istenen aktörler. Bunun için onlara bazı sufleler veriliyor. Bazı söylemler veriliyor ve onlar bunu dolaşıma sokuyorlar. Şimdi baktığınızda işte 3. Havalimanı, Gezi dönemini hatırlayın. Gezi kalkışması günlerini hatırlayın. O zaman yine Batı aklıyla burada kalkışmaya girişenler ve işte bunlar bizim taleplerimizdir diye eline bir takım kağıtlar alıp sallayanlar ne söylüyordu? 3. Havalimanı olmasın, 3. köprü olmasın, bütün Türkiye'ye mevzi kazandıracak, Türkiye'ye mesafe kazandıracak ne kadar büyük proje varsa onları engellemek istediler. Peki bunları kim engellemek istiyor aslında? Türkiye ile rekabet eden uluslararası aktörler istiyor. Ve içeride de onlar bu uluslararası aktörlerin, batılı aktörlerin sözcülüğünü yapıyorlar. Siyasette bunların karşılıkları kimler? İşte bunlar. Bunlar da aynen Türkiye'nin uluslararası alanda canını yaktığı rakiplerinin burada sözcülüğünü yapıyorlar. Acı olan bu. Yani Türkiye için proje üretmiyorlar. O yüzden ben adına baştan yıkım siyaseti dedim. Bu yıkım siyasetidir. AK Parti kendisiyle yarışıyor dedim. Bunun da sözümü tamamlayayım. AK Parti şunu söylüyor bugün. Diyor ki biz mega projeler yaptık fakat mega projeler de yetmez artık. Çünkü halkın siyasetten beklentisi arttı. Siyaset itibar kazandı. Çözüm merkezi haline geldi. Dolayısıyla bizden daha fazla şey istiyor. Ne istiyor? Diyor ki mega projeler yapıyorsun ama bunlara da devam et. Fakat bir taraftan benim hayatıma dokunan doğrudan mikro projeler yap. Sosyal karşılıkları olan da projeler yap. AK Parti bu sefer diyor ki o zaman bunun yanına bunu da koymam lazım diye kendisi önüne hedef koyuyor. Bu aktörler bunu yapmış olsalar, deseler ki ya tamam mega projeler bir yere kadar ama mega projelerin yanında da şunlara da yer vermek lazım. Bu bir nebze söz konusu olabilir ama bunların misyonu o değil. Bunların misyonu bizatihi o projeleri durdurmak. Çünkü dışarıda bunlara destek veren aktörler Türkiye'nin bu rekabet gücünün artmış olmasından, masaya yumruğunu vurma gücünden rahatsızlar.
Evet. Şimdi biraz